Merhabalar. Bir kez denerseniz hep aynısını yapacağınız tavuk köftesi tarifi paylaşacağım. Küp şeklinde doğradığım 600 gram tavuk göğsünü, 1 adet dörde böldüğüm kuru soğanı, 2 diş sarımsağı mutfak robotuna yerleştiriyorum. Kıyma kıvamına gelinceye kadar çalıştırıyorum. Yaklaşık 1 dakika kadar çalıştırdım. Bu süre robotunuzun performansına göre uzayabilir ya da kısalabilir. Karıştırma kasesine alıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı galeta ununu, 1 adet yumurtayı, 1 adet çok ince şekilde doğradığım kapya biberi, 1 tutam ince doğradığım maydanozu, 2 çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi, 1 çay kaşığı pul biberi, son olarak da 1 çay kaşığı kimyonu ekliyorum ve güzelce karıştırıp yoğuruyorum. Köftemizin tüm aromalarının birbirine geçmesi için yoğurma işlemi bittikten sonra harcın üzerini kapatıp buzdolabında en az 20 dakika dinlendirirseniz iyi olur. Ancak vaktim yok diyorsanız dinlendirmeden de pişirebilirsiniz. Elime yapışmadan rahat şekil vermek için bir kaseye su doldurdum. Suyla elimi ıslatıp tavuk harcından yaklaşık ceviz büyüklüğünde bir parça alıp üzerini hafifçe bastırıyorum. Köftemin şekli böyle olacak. Tavaya sıvı yağını ekliyorum. Yağ kızdıktan sonra köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Sizce tavuk köftesinin gerçek lezzet sırrı hangi baharat veya malzemede saklı? Yorumlarda paylaşın. Kızaran köftelerimi çeviriyorum. Pişen köftelerimi tabağa alıyorum. Kalan diğer köfteleri de aynı şekilde kızartıyorum. Tavuk köftem servise hazır. Afiyetler olsun. Hoşça kalın.